Evet, Kartepe Belediye'mizle birlikte yürütülen bir ortak proje bu. Birlikte yapıldı. İnşallah önümüzdeki süreçte bu Covid-19'la mücadele süreci biter bitmez burada çok güzel müsabakalar olacak. Bölgedeki gençlerimizin yapacağı futbol aktiviteleri için son derece yararlı bir tesis olacak. Yaşadığımız çığ felaketinde şehit olan bölgede mukim kardeşlerimizden bir tanesi Fatih Karagöz kardeşimiz vardı. Onu Hakk'a uğurladık. Onu bir kez daha rahmetle anıyoruz. Az önce Kartepe Belediye Başkanımızla istişare ettik. Bu tesisin adını kendisi de genç bir kardeşimizdi. Gençlere şehadetin vatan toprağı için nasıl kıymetli bir makam olduğunu sürekli hatırlatsın diye, vatan için, bayrak için, bu memleket için, bu millet için canını feda eden o aziz kardeşlerimizi güzel hatırlatsın, onların güzel bir sembolü olsun diye onun ismini bu tesiste yaşatalım dedik. İnşallah önümüzdeki günlerde Kartepe Belediye'miz konuyla ilgili çalışmaları yapacak ve onun ismini, Fatih Karagöz şehidimizin ismini burada yaşatacağız. Bu vesileyle kendisini bir kez daha rahmetle anıyoruz. Babası da aramızda burada. İnşallah onlar da mutlu olacaktır.